Merhabalar benim minik alem, aleme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Ben iyiyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burçların ay olarak kahve fallarına bakıp bakmadığımı sormuşsunuz. YouTube'da bu videomun altına burçlarınızı yazarsanız yoğunluk talebe göre değerlendireceğim arkadaşlar. Bana Instagram hesabım hcr06'dan ulaşabilirsiniz. Bakımlarım ücretlidir, randevu oluşturabiliriz. Bununla birlikte YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Bugün de sizler için kahvemi içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek. İlk önce fincanımızın dışına bakıyoruz. Fincanımızın dışında dengesiz biri var. O kadar çok dengesiz ki bir sana adım atıyor, bir geri çekiliyor, bir seni seviyor, bir seni hiç sevmiyor. Ne yaptığı, ne yapacağı belli olmayan birini görüyorum ve onun dengesizlikleri sana da çok yansımış. İstemsiz olarak <laughs> sen de tedirgin ve dengesiz bir ruh yapısı almışsın. Kendini birazcık otoriter sanıyor ama otoriter falan da değil yani. Bildiğin toy. Yani olgun gözüktüğünü zannediyor. Olgunlukla alakası yok. Bazı şeyleri çok iyi bildiğini sanıyor. Aslında bilgisiyle hiçbir alakası yok. Bununla birlikte çevrenden sana, hanene doğru bir müjdeli haber geliyor. Bu müjdeli haber seni rahatlatacak. Lakin bu aralar yaşadığım bu buhranlı düşünceli dönem bir türlü gitmiyor. Ne kadar enerjini yüksek tutmaya çalışsan da o pozitif enerjinin yerini birden negatif alıyor. Aniden sinirleniyorsun. Sinirinle birlikte yani 40 kişinin de canını okuyorsun. Buna bahane olmuş, mana olmuş, buna neden olmuş kim varsa ağzına gelen gidiyor. Nedeni artık doldun, kimseye tahammül edebilecek seviyede değilsin. Bununla birlikte muradın var ama muradın sana çok uzak. Çünkü geniş bir zamanda düşünmen lazım. İlk önce kendinle ilgili bir dönüşüm söz konusu. Daha sonra dileğine doğru gideceksin. Birden olabilecek bir şey değil. Evet, gözyaşlarımız var. Gözyaşlarımızla birlikte o kadar çok sıkıntımız var ki hani hangi birinden kurtul? Onu atıyorsun, o geliyor. Onu atıyorsun, o geliyor. Ha bu arada sıkıntıların senin kendinle ilgili olmasının yanı sıra iki tane de insanla ilgili bir problem. Bunları çözmen de gerekiyor. Fincanın ucunda Devem var. Deve ne demek? Deve bir miktar para demek ama yüklü bir miktarda. Aniden gelen para, miras, fincanın ucuna oturmuş geldi gelecek. Hanede bir miras konusu var. Bununla ilgili haberler kapında, er ya da geç sana ulaşacak ama o paranın sana gelmesi gerekiyor. Zaten sıkıntın, stresi ne? Çoğunlukla maddi olarak. Burada gördüm, hemen onu görmüşken de söyleyeyim. Bir kişiyle bir anlaşma söz konusu. Bir anlaşma yapacaksın biriyle. Tabağımızı kenara alıp fincanımıza devam edelim. Fincanımızın dışında artık bir şeyler o kadar çok zorumuza gidiyor ki bir yılanımız var. Bu yılan dost gibi gözüküyor bize. Dostlukla alakası yok. Dost olan sana bunları yapmaz. Senin bildiğin düzenini bozmaya çalışmış, canını yakmaya çalışmış, hala devam ediyor. Kör müsün, görmek mi istemiyorsun, İnsanları kendi halinde mi bırakmışsın? Yani bu kadar vurdum duymaz olunmaz. Sana yapılanlara elbette ben sana kötülük yapılınca al eline kazmayı, küreği, vur kafasına gözüne, öyle bir şey demiyorum ama en azından onlarla bir bağlantını kessen. Yüzde duramamazlığın da bu kadarı. Tamam, sinirleniyorsun, sayıyorsun, sövüyorsun. Merhaba merhaba. Niye söylemiyorsun? Yapamıyorum, kıramıyorum. Sen kırılıyorsun. Üzgünüm yani. Bununla birlikte iki tane yolum var hayatında. Şu an buhranlı bir dönemdesin. Onu bir söyleyeyim. Bu yollara gitmek için bu kötü, sinir olduğun, işinin gücünün rast gitmediği, darlandığın, bunaldığın şu dönemi atman gerekiyor. Korkulu rüyalarım var. Bunalıyorsun. Uyku düzensizliği var. Ne gecen belli ne gündüzün belli. Yapman gereken şeyleri hemen halletmek istiyorsun ama bunun için hiçbir girişimde bulunmuyorsun. Kendinden ümidi kesmişsin, artık şeysin. Ya saldım çayırı, Allah kayırırsa da bakacağız yolumuza inşallah. Halledeceğiz bu işleri diyorsun ama hiç alakası yok. Kendin için çabalamak zorundasın. Kendinle ilgili bir değişim yapmadığında hayatındaki iyilikleri bekleme lütfen. Bir de insanları boş ver. Ya çok güzel boş ver diyorsun abla. Tamam ben diyorum ama bunun için birazcık çabalasan. Kapat. Telefonunu kapat arkadaşım. Numaranı değiştir. İnsanlardan kurtulmak istiyorsan birçok yolu var bunun. Sosyal mecra bağımlısı bir insan değilsin. Bunu da atlatabilirsin, yapabilirsin. Kendi hayatının yönünü seçebilirsin. Ani bir iş kaybın olabilir. Ümitsizsin, çok sıkıntılısın ama bu iş kaybı geri gelecek. Yani kısa bir vadede belki bir konuşma bile geçebilir. Bununla birlikte evet. Senin dedikodunu neden yapıyorlar sen? Çünkü olabildiğince yumuşak, ılımlı, orta yolu bulmaya çalışan, Geçmişle ilgili çok fazla konuşmak istemeyen, çünkü biliyorsun çevrendeki insanların nasıl biri, nasıl bir yapıya sahip olduğunu, nasıl sıkıntılı olduklarını bildiğin için insanlar da senin bu olumlu, ılımlı yapına, güler yüzüne, oturmana, kalkmana dedikodu yapacak potansiyelde. Dedikoduyu genelde hiçbir işi olmayan insanlar değil arkadaşlar. Hayatta hiçbir hedefi olmayan insanlar yaparlar. Bunu bir unutmayalım. Seni koruyan birini görüyorum. Senin yaptığın her şeyde senin elini üstüne koymuş. Yalnız bu korumakla kısıtlamak arasında ince bir çizgi. Yani arada kalmışsın sen de. İçin darlanıyor, ruhun darlanıyor. Ne yaptığın belli değil, nereye gittiğin belli değil. Nasıl ilerleyeceksin, bu hayatla ilgili düşüncelerin neler? Ya böyle kala kalmışsın bildiğin. Ama bu şekilde kötü değil bak, fincanın bir müddet sonra ferahlıyor. Sen ise kendinden ümidini kesmişsin. Aman hayırlısı, nasip, kısmet olur. Şimdi hayatında bir dönüm noktası olacak. Bir insanla ilgili bir yola çıkacaksın. Bu kalben ait olduğun bir insan. Barışma istiyorsan barışma gerçekleşecek. İlişkini yeni bir seviyeye taşıyorsun. Bu seviyede mutlu bir aileye doğru adımlar atacaksın. Birçok engelin olacak. Ben sana ileriye dönük zamanlardan bahsediyorum. Bu buhranlı dönemi atlattığın zaman iki tane kuşum var. İki tane haberin geldiğinde bu ilişki ciddiye binecek. İsminde E harfi olan birinin bu ilişki için onayını almanız gerekiyor. Tamam, size onay verecek, lakin çevreden o kadar çok karşındaki insana bağlı birilerini görüyorum ki ona böyle yapışmışlar, bir koala gibi onu sarmış sarmalamışlar. Kimseyle paylaşmak istemeyen insanlar görüyorum. Sen güzel bir adım atacaksın, güzel bir hayat, daha verimli bir zaman dilimi istiyorsun ama bunun için güçlü bir adım atman lazım. Duruşunu hiçbir zaman değiştirmemen lazım. Konuşman, oturman, kalkmanı bilmen lazım. Karşındaki insan zaten senin elinden tutup yürüyecek. Hiç merak etme, yolunuz açık. Hayatına bir bebek geliyor. Bir, gerçekten bebek istiyorsan senin olacak. 7 sayısı çok net çıkmış. Ayın 7'si 7 hafta içerisinde güzel bir haberim var. Çünkü umutsuzluğun tam böyle pes ettiğin yerde hak diye geliyor. Güzel bir bebek haberi var. Ferahlayacaksın. İnsanlar Her şey iyiyken kötüye yönlendirmeyi severler. Buna da çok laf edip çok bahane uydurmuşlar, çok konuşmuşlar. Sen çok takmışsın, ağlamışsın, üzülmüşsün. Merak etme, bazen ağlamak gerekir. Ben sana hiçbir zaman ağlama demeyeceğim. Ağla ki açılasın. İnsanlar zaten sadece gösterme onlara, boş ver. Çünkü bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Cahil çok fazla insan var. Bir konu hakkında yorum, hiçbir bilgisi yok. Aklı yok, fikri var. Bak ben bu sözü çok severim. Konuşsunlar. Sen önemseyeceğin insanları seç al. Benim 40 el yabancım benim hayatıma nasıl müdahale edebilir? Bu kadar takıntılı olma. Tamam, saf kalplisin, iyimsersin, olaylara bakış açın güzel, hoş. Bazı şeyleri biliyorsun, mantıklı hareket etmeyi seviyorsun. Birazcık kendini salma zamanı. Kendinle ilgili yapacağın yeniliklerde kendini doğaya sal. Bir çiçek al, bir çiçek dik. Sevdiğin şeyleri yap. Ya da bununla birlikte ne bileyim futbol mu oynamak istiyorsun? Futbol oyna, spora git. Yani bunlar sana kalmış. Birazcık kendini değiştir. Oturup beklemekle zirveye ulaşan tek canlı tavuktur. Onun da bir yerleri yırtılır. Hane çıkmış. Hanede kocaman bir göz görüyorum ve sıkıntı. Çözülmeyen bir problem var. Gitgide sinirine dokunuyor zaten bu. Bu hane er ya da geç ilerleyecek. Bu durumu düzeltecek. Sen biraz elini çek bu haneden. Senin sorunun değil artık. Bir şeyleri artık bırak, kendileri çözsün insanlar. Sen nereye kadar müdahale edip koşuşturacaksın? Evet. Aniden gelen bir parayı söylemiştim. Bununla birlikte bak, her seni seviyorum diyene inanmam. Tamam. Sen ciddiyet arayabilirsin. Ciddiyet için çabalayabilirsin ama karşındaki insanlar öyle olmaz. Dileğinde birini görüyorum. Bir insan. Sen birini istedin hayatın için. Şöyle netleyeceğim. Oluyor. Lakin bu dilek sana bağlı değil. Ona da bağlı. Hani tek taraflı bir şey değil. Bunu bil. Ekstradan bir dilek daha dileyeceksin. Evet, hamile birini görüyorum. Bir bebek müjdesi var. Sevinçli bir dönem geçireceksin. Tartışmalar görüyorum. Araya girme. İnsanlar bırak birbirlerini yesinler. Kimin ne hali varsa görsün. Çünkü ayıran sen olur. Aracı yerde dayağı. Arada kalma. Elin kolun her yere yetişiyor. Koşuşturuyorsun. Ferahlayacağım bu dönemde bu harareti atacaksın. Bununla birlikte seni dua ederken görüyorum. Gözü yaşlı bir şekilde dua ediyorsun. Ferahlayacaksın. Yeni girişimler yapabilirsin. Güzel haberlerim var. İleriye dönük artık planlar yap. Değişim söz konusu.
Tepetaklık olmuş bir hayat, karmaşıklık, düzensizlik, bunların hepsi geride kalacak. Kimin eli kimin cebinde belli değil, kafanın içinde. Ama artık bir sıralama ver onlara. Kalbin çok sıkıntılı çıktı kalbin. Kendi kendini darlamışsın, bunaltmışsın. Sana düşmanlık yapmak isteyen insanlar var. Bunda bir netleşelim. Ve bir de şöyle bir durum söz konusu. Şunu netleyeyim. Örümcek var. Örümcek bereket demek. Hanene doğru gelecek. Bir koçbaşı, üzgünüm adağım var. Adağını hemen kes kurtul. Dilemiş de olabilirsin, dileyecek de olabilirsin. En kısa zamanda kurtulmanı tavsiye ediyorum. Çünkü bu senin kalbine sıkıntı oluyor. Kalbin kocaman çıkmış. Sürekli inatlaşıp bazı konularda anlaşamadığım bir insan var ama gene de kalbinin ortasında duruyor. Dileklerinde zaten o insanla ilgili sürekli küçük küçük dileklerim var. Ne istediğine karar vermen gerekiyor. Sen hayata net olmalısın, kendine net olmalısın ki bir şeyler için ilerleyebilirsin. Evet arkadaşlar, genel kahve falım bu kadardı. Şimdi genel tarot açılımlarıma geçeceğim. Ayrı ayrı onları bilirsiniz. Hiçbir yere kaybolmuyorsunuz. Hemen genel tarot açılımlarıma başlıyorum. Aa, güzel haberler var. Evet, hem de bayağı güzel. Aklında bir sorun var ve onu çözmek için elinden geleni yapacaksın. Gelecekte şansın açık oluyor. Kendinle barışık, kontrollü, kontrolü elinde tutmayı seven bir yapım var. Kazanç elde edeceksin. Mantığa dayalı işler yapmak istiyorsun. Doğayı seven bir yapım var. Bununla birlikte sezgilerini güçlendirip kafanı dinlemen gerekiyor. Büyük bir miras ya da beklenmedik bir para, saygın bir kişinin onayını alacaksın. İlerlemek için, seviyeli bir ilişki için. Bu kart mutluluk, kazanılan zafer ya da ortaklığı simgeliyor. Girişimci bir yol izleyeceksin. Alacağın güzel haberler senin pozitifliğini arttıracak. Üstündeki o negatif enerji bir an önce atıyorsun. İş, aile, ev gibi alanlarda hedeflerine ulaşıyorsun. Ters çıktığı için anlam değişikliği olmaz ama gecikmeler söz konusu. Sabırlı olman gerekiyor. Zihinsel olarak huzursuz, gergin ve endişeli zamanlar geçiriyorsun. İşle ilgili zorunlu bir ara verebilirsin ama kısa bir aradan sonra meşguliyetine devam edeceksin. Herkesten sakladığın sırrın var. Çok ince düşünüyorsun, anlayışlısın, fedakarsın. İncinmişsin, gerçekten kalben incinmişsin. Sizi kimsenin anlamadığını düşünüyorsun.
Sevginize inanın yeter. İnsanları etkileyen gizemli bir güzelliğiniz ve çekiciliğiniz, yakışıklılığınız söz konusu. Yaratıcı ve zengin düşüncelerini hayata geçirmen lazım. Tamam mı? Başarılı bir dönem. Aşk, mutluluk var. İyi bir ilişki, iyi gelen mutluluk, evlilik ilerleyen zamanlarda. Karşındaki insan dürüst, güvenilir, sadık, yardımsever, sevecen birisi. İyi bir eş ve eşine karşı saygılı, fedakar bir kişilik söz konusu. Mutlu olmanda başarısız olabileceğin hiçbir engelin yok. Önün açılıyor ilerleyen zamanlarda. Bununla birlikte Rumi genel tarot açılımımıza bakalım. Burada sıkıntılarımız var. Evet, hedeflerini şaşırmışsın. Sıradan kendine başarısız, kötü hissediyorsun. Bu aralar üzerinde kötü bir şans var. Bir girişim yapmışsın, başarısız olmuş, hemen kendini geri çekmişsin. Otoriter birinin üzerinde baskısı var. Sebebi bu. Karşındaki kişi kibirli ve toy, düşüncesiz. Bununla birlikte sana yapılan, şöyle söyleyeyim, kötülüğü, alçaklığı hazmedememişsin, tamam mı? Öfkelisin ve sinirlisin. İmkansız, yani olmaz ya dediğim bir olay var. Karışık, üzüntülü, bunalımlı bir hal söz konusu. Sinirlerin bozulmuş, gerilmişsin, duyguların çok yoğun, aşırı hassassın. Yani darlanmışsın, çok bunalmışsın ama tabii ki böyle gitmiyor. Son kartım diyor ki bir yenilenme var hayatında. Küllerinden doğacaksın bir anka kuşu gibi. Sezgilerine güven. Bunlar ruhsal bir uyanışı simgeliyor. Yeni bir hayat, büyük bir değişim var. Elbette kötü gidecek değildi. Evet. Genel açılımlarıma devam ediyorum. Kendine gelmen gerekiyor. Artık mantıklı, dürüst olanı yapmalısın. İşle ilgili yeni ortaklıklar söz konusu. Artık gecikmeler bir dur diyecek yani. Hayatında küçük şeylerle mutlu olabilecek kapasiteye sahipsin ama her şeyi gözden geçiriyorsun. Çünkü kendinden bile bazen emin olamıyorsun. Hiçbir şey için pes etme. Hedefin neyse kendinden emin ol. Çünkü sen sıcakkanlı, akıllı bir karaktere sahipsin. Uçma vaktin çoktan gelmiş. Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanacak, güvenilir bir ilişki, ilginç yeni fırsatlar, kariyerinde ilerleme. Bu kadar düzensiz olmayacak hiçbir şey. Adil, uygun kararlar alacaksın. Doğru bildiğini yapacaksın. Her şeyden kötülük ve sıkıntı bekliyorsun ama işler umduğun gibi olmayacak. İyi olacak, mutlu sonuç alacaksın. Başarıya yol açacak parlak fikirler, kendine güvenmen lazım. Bununla birlikte hislerin çok yoğun bu aralar. Önemli bir başarı, egonu biraz Dem vur ona, biraz geride bırak. Kendini kapana kısılmış hissetme. Her ne yaparsan yap, iyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet duyduğun olaylar gerçekleşecek. Evet, devam ediyoruz bakımlarımıza genel olarak. Sonlandırmışsın, bir şeyleri bitirmişsin. Hayatından gitmesi gerekenleri çıkarmak zorundasın. Çünkü bu senin için bir çöküntü, bir bunalım. Kadersel zamanlama, kadere inandığının farkındayım ama bunu uygulaman gerekiyor. Sadece inanmakla olmuyor. Hedeflerini bir belirle, bir kendine gel, kafandaki insanları yerine koy. Hangisi senin için önemli, hangisi değil, bunu fark et. İletişimde azalma olmuş, aklındaki insanla bir uzaklaşma söz konusu. Beklenmedik kayıplar yaşamışsın, tartışmalar var. Anlaşmazlıklar olmuş, fikir ayrılıklarınız olmuş, çekişmeler olmuş. Ama gene de kara bulutlar dağılıp yerini kadersel bir döngüye alacak. Gelecek vadeden konuşmalarım var bir insanla. Mesafeler var ama bu mesafeler bitecek. Aşk geliyor. Sadece aklınla mantığın arasında git gel yapabilirsin. Aklınla kalbin arasında. Sadece sabırlı olmalısın ki eğer geçmişindeki insanı hayatında istiyorsan affedici olman lazım. Ben geçmişimi kapattım, yenileriyle devam edeceğim diyorsan kendini affetmen gerekiyor. Bunda bir anlaşalım. Çünkü sürekli üzülüyorsun. Keder dolu bir süreç yaşamışsın. Sürekli geçmişteki olaylara takılıp kalmışsın. İyileşme dönemin, karşılıklı çekim gücün olacağın bir insan görüyorum. Bağımlılıklarından kurtul ki karanlıktan çık, aydınlığa geçebil. Bir annelik müjdesi ya da annesin haberi var. İkilemlerini bırakıyorsun ki ilişkin bir seviyeye atlasın. Ani beklenmedik olaylar var. Hızlıca gelişecek güzel haberler. Yani bu ikilemler sana kalmış. Son iskambil açılımımı da yapıyorum arkadaşlar. Biriyle ciddi bir yola çıkarken arana birisi engel koymuş. Bu engel senden büyük bir insan ve seni istiyor. Senin maddi olarak birçok sıkıntın var. Bu sıkıntılarını hemen çözemeyeceksin. Sadece birilerinden yardım isteyemiyorsun, çekiniyorsun. Hoşlandığın ya da sevdiğin birisiyle bir telefon görüşmesi mevcut. Sürekli engelleniyorsun karşı taraftan. Ama sen hiçbir zaman vazgeçmiyorsun. Çünkü sevdiğinden o kadar eminsin ki. Ben sana cevabını söyleyeyim. Seni seviyor mu? Evet, sana ait bir kalbi var ama geride durmayı da tercih ediyor. Çünkü bazı öncelikleri olmuş. Yani cinsel anlamda öncelikleri olmuş.
Maddi sıkıntın biraz daha devam edecek. Gelecek vaat etmeyen aşklara kapılmanı tavsiye etmiyorum. Kendini biraz geri çek. İkilemlerde kalabilirsin. Ama sen mantıklı olanı tercih edeceksin. Çünkü kalbin ne kadar çok sevdiyse o kadar çok üzülmüşsün. Gözyaşın var. Evet, birleşmek istediğim bir iş var. Önün açık. Birçok yanlış kararlar verip birçok gitgelde olmuşsun. Bu biraz daha devam edecek. Ama sen kararlısın. Ben sana söyleyeyim. Aklındaki insanla ne kadar inişli çıkışlı bir ilişki olsa da, sorunlar yaşasan da, şu an için değil, ilerleyen zamanlarda onun sana olan sevgisi ağır basıyor. Senin ise onunla ciddi düşünmen ağır basıyor. Karşılıklı bir çekim var. Birleşme söz konusu. Evet arkadaşlar, bugünlük genel iskambil falım, tarot açılımlarım ve genel kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer burç yorumu yapmamı istiyorsanız yorumlara yazarsanız ben yoğunluğa göre örnek veriyorum, 200 yorumdan 150'si burç yorumu istiyordur. Yaparım arkadaşlar. Yoğunluğa göre size göre hareket edeceğim. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan HCR06 ücretlidir Instagram'dan bakımlarım. Bununla birlikte TikTok'tan canlı yayın açıyorum. Oraya da beklerim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Hoş kalın, hoşça kalın.